Olduğunuz bina veya sitelerinizin toplu masraf kaydını işlemek için muhasebe menüsünden masraf kayıtları kısmını seçin. Açılan sayfanın sağ üst köşesinde bulunan masraf işle butonunun yanında bulunan ikondan toplu kayıt kısmını seçin. Ekrana gelen tabloda sırasıyla portföy, cari, kategori gibi seçimlerinizi yapın. Hücreler arası geçiş yapmak için Tab tuşunu kullanabilirsiniz. Daha sonra gelecekte hatırlamanızı kolaylaştırmak için açıklama kısmına kaydettiğiniz borcun açıklamasını girin. Opsiyonel olarak evrak no'yu girebilirsiniz. Tarih seçeneğini kullanarak ilgili tarihi belirleyebilirsiniz. Tutar bilgisini girin. Yeni bir kayıt girmek için tekrardan Tab tuşunu kullanarak yeni bir satır ekleyebilirsiniz. Ekranın sağ üst köşesinde bulunan Onayla ve Kaydet butonuna tıklayarak toplu masraf kaydınızı oluşturabilirsiniz.